Yepyeni bir Zooba videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Zooba'da farklı bir konsepte başlıyoruz dostlar, aklıma geldi. Birazdan savaşa gireceğiz ve son öldürdüğüm karakterle oynayacağım. Yani kısacası son öldürdüğüm karakterle bir sonraki maça gireceğiz. Atıyorum Larry oynayacağım mesela. Son öldürdüğüm karakter hangisi olsun dostum? Jade olsun. Bir sonraki maçta Jade oynayacağız. Bu şekilde her maçta son öldürdüğüm karakterle bir sonraki maça geçeceğiz. O şekilde bir konsept yapmaya karar verdim. Şimdi şöyle uzun zamandır oynamadığım karakterlerden bakayım hangisini oynayabilirim. Şöyle biraz aşağı ineyim. Ya Suzu'yu uzun zamandır gerçekten hiç oynamıyorum. Şöyle bakayım. Tamam. Bunlar da idare eder. Evet, ben şimdi savaşa geçiyorum arkadaşlar. Daha fazla video ve güzel güzel destekleriniz için kanala abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Haydi ilk savaşımıza geçelim. Yerimizi aldık, beklemedeyiz. Yapabilirsem pazar günü canlı yayın yapabilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Pazar günü çünkü dinlenme günüm. Eğer gelmek isterseniz yine şöyle bir 2 saatlik bir canlı yayın yapabiliriz. Haberiniz olsun. Evet, rakipler de geldi. Let's go diyelim ve ilk maçımıza başlayalım. Bakalım son öldürdüğümüz karakter hangisi olacak? Şöyle şurada biri var diyecektim. Adam çıktı zaten. Hop. Oğlum adamı niye? Resmen adamı korudun ya. Gel buraya. Onun yerine seni öldüreceğim. Sen onu öldürdün, ben de seni öldürdüm. Güzel bir takas oldu. Şöyle serisinden ortaya doğru gidelim. Efso çıktı çünkü. Hop, tuttum valla. Kaçar diye ters yöne attım da kaçmadı. Atla artık. Kaçma için işini güzel beceriyor eleman. Gerçekten helal olsun. Ama o kaçıyorsa biz de kovalarız. Şimdi bak tersi atlayacak. Aynen. Şu tam gidiş yoluna doğru fırlattım. Kaçamazsın kanka. Benden kaçarsan en fazla birkaç saniye daha uzun yaşarsın, o kadar. Evet, şöyle ortalara doğru gidelim. Bu arada arkadaşlar okul haftanız başladı. Yani ilk haftanız okula gittiğinizden bu yana. Dördüncü gün değil mi bugün? Yok, üçüncü gün pardon. Evet, üçüncü gün. Okul nasıl gidiyor? Alışabildiniz mi yeni sınıfınıza, arkadaşlarınıza, ortamınıza? Uzun zamandır, aylardır kalem tutmuyordunuz. Bir yazı yazarken böyle bir afallar insan her zaman. O afallama sizde de oldu mu? Biraz sohbet muhabbet edelim yorumlar kısmında. Sana sağlık bile basmayacağım oğlum. Gel bakayım. Bak, el aynı otomatik vuruş gelmiyor. Manuel atmanız lazım. Ona sağlık bile basmayacağım.
Hop. Tamam, bir canı kaldı. Nice. Evet, son öldürdüğümüz karakter Elaine. O yüzden şimdi çok serisinden hiç bekleme yapmadan Elaine karakteriyle maça gireceğiz. Şöyle şunları da açalım serisinden. Çarpı 1.5 altın var. Oo bak, Elaine'e girmeden önce burada da büyük ödül Elaine'mış. Haydi let's go, şunu bir serisinden açalım abi. İnşallah 5. kademeye ulaşırız. Az da olsa bir ödül alıyoruz çünkü. Evet, 3, 4 her zaman farklı yerden açıyorum. Güzel. Şöyle 5. Güzel. Bak bunu alırım abi. Daha fazla ileri gitmeye gerek yok. Altın kasa candır. Şöyle serisinden altın kasayı açtık. Güzel. 53.5K para çıktı. Hemen şöyle Elaine karakterimizi seçelim. Neredesin dostum? İniyoruz aşağıya. Evet, Elaine burada. Uzun zamandır Elaine'ı da oynamıyorduk. Yani şimdi oynamamız güzel olacak. Evet, şöyle Elaine'la devam ediyoruz. Haydi bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, her izleyenler like atarsa, yorum atarsa bizim için güzel olur. Hatta paylaşımda yaparsanız arkadaşlarınızla daha daha güzel olur. Şöyle yerimizi aldık. Bir kişiyi bekliyoruz. O kişi geldikten sonra da maçımız başlayacak. Dediğim gibi pazar günü canlı yayın yapma ihtimalimiz var. Zaten size gönderi olarak paylaşıyorum. Bugün canlı yayınımız vardır diye yine çekilişli bir şekilde. O yüzden canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Haydi bakalım. Evet, şurada gümüşleri toplayalım serisinden. Elaine'ın bu ok yağmurunun çapı, menzili, büyümesi gerçekten Elaine için güzel olmuş abi. Bir tane altın tüfek var mıdır? Yok. Şimdi biz bunu öldürünce büyük ihtimal birileri gelecek. Çalacak. Hadi kalk artık, tamam. Şöyle bir sabit dur. Hop. Lan oğlum ya, keşke yayı verseydin ya. Bu hiç işimize yaramaz ki. Bir tane Betsy var. Betsy'yi oyun sonuna kalmadan indirmemiz gerekiyor dostlar. Şunu alayım. Henry'nin sesini duyuyorum. Bak, Henry mi var burada? Ya ölmüş ya da buradan geçmiş. Hop. Haydi. Oğlum öl artık. Heh.
Tamam, o da öldü. Endri'yi de öldürelim. Aha, Endri de öldü. Son kalan karakter Buck. Yani bir sonraki maçta Buck oynayacağız. Güzel. Hop, şöyle de bir bağrına doğru spear yani mızrağı vurduk. Onu da kolay bir şekilde öldürdük. Evet, şurada ödüllerimiz birikiyor. Ödülleri de bir yandan alalım. Yani şu sıralar Zooba'yı aktif olarak oynamıyorum dostlar. Şu getirdikleri güncellemeler zaten oyuna çok da beni bağlamıyor, açık konuşayım. Ama video çekmeye, ne bileyim canlı yayın yapmaya devam ediyoruz. Özellikle canlı yayınlar bakın gerçekten güzel oluyor. Hem sizlerin merak ettiği, istediği karakterlerle oynuyoruz. Ya burada ben size bir şey söyleyeyim mi dostlar? Feromon bundan daha iyi iş yapar bence. Zaten yakın dövüşe giriyoruz abi. En azından Feromon'la bir adamları sersemletelim. Ondan sonra paket ederiz. Daha kolay olur bizim için. Dediğim gibi yayınlarda sizin istediğiniz karakterlerle de oynuyoruz. Hem de birebir sorduğunuz soruları cevaplamış oluyoruz. Merak ettiklerinizi cevaplıyoruz. Farklı muhabbetler ediyoruz. Güzel güzel sohbetler ediyoruz. Yani yayınlara gelin. Hem de çekiliş var. İstediğiniz oyuna Google Play kod çekilişle para yatırabilirsiniz. Her yayın çekiliş yapıyoruz zaten. Haberiniz olsun. Evet. Yine iki kişiyi bekliyoruz. Yani iki tane adam bulmak zor mu? Bir tane Ruby geldi. Bir tane de Bruce mu gelir? Bakayım. Steve geldi. Güzel. Altın mızrakla başlangıç yaptık. Ben şuraya doğru hemen kafa atacağım. Bu daha kaçamaz. Oha oğlum, o hasar ne lan? Eleman altın tüfek bulmuş oyunun başında. Şansa bak. Bu da öldü. Aha vallahi yakaladım. Tam uçarken yakaladım. Adam buga girdi bir de ekstra. Hoppala, o da öldü. Abi bir tane Betsy var bak. O Betsy sıkıntı. Vallahi o Betsy sıkıntı işte. Engellerin arkasından falan ok mok bir şeyler sallayacak. Allah'tan şu mor öğemiz var. Seri seri peşine düşeriz.
Nerede o bakalım. Köşelerde büyük ihtimal saklanıyor. Hiç de adını görmedik. İyi tamam, o da öldü. Hop, Edna kaldı. Valla Edna'ya son zamanda gelen güncellemeler Edna'yı en azından yani bana sevdirdiler, açık konuşayım. Şimdi Edna oynayacağız. Edna'nın gerçekten hasarı da bayağı bir artmış arkadaşlar. Hem de tam bu haritaya uygun bir karakter olduğu için oynaması özellikle bu haritada çok zevkli. Haberiniz olsun. Zaten şimdi göreceksiniz neden bu kadar övdüğümü. Edna neredesin? Yukarılardadır çünkü onunla biraz oynadık. Şöyle. Evet burada. Tamam, o da güzel. Hemen bir maç daha girelim şöyle serisinden. Evet, Ravi geldi. Bakalım başka kimler geliyor. Bir tane Paco geldi. Bruce geldi. Az önceki Bruce olabilir. 9 level bir Bruce vardı. Yine o mu geldi acaba? Evet. Diğer rakipleri de bekliyoruz. Zooba şu an yeni karakter üzerine yine çalışıyor galiba arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi Zooba'nın artık mantalitesini çözdük yani abi. Yeni bir karakter sunuyorlar piyasaya. 4 ay boyunca erken erişimde tutuyorlar o karakteri. Para verip satın alanlar karakteri satın alıyor. Ondan sonra erken erişimden çıkana kadar da yeni karakteri tasarlıyorlar ve bir ay içinde de yeni karakteri tanıtıyorlar. Lan oğlum hadi yakaladım. Güzel. Erkenden öldürdük. Onun da canı bir. Hop. Oğlum ölsene lan. Dikeni öldür diye bıraktım, ölmedi. Siz bir uzakta durun birader. Aha. Abi Edna var ya tam tuzak karakteri ya. Hop. Ne oldu? Tuzağa mı yakalandın artist? Şöyle gidiş yolunu da kapatalım diyecektim. Kendi önümüzü kapattık. Harika. O kaçamaz ki benden. Ya şu da çok sinir bozucu değil mi arkadaşlar ya? Oğlum inat ettim, senin peşine düşeceğim. Tamam, o da öldü. Sağlığımı alacaksın, üzerime mi basacaksın? Hangisi?
Onu da öldürdük. Yere tuzak koyduğunuz vakit arkadaşlar rakibin vurması kendisine yansıtılıyor. Haberiniz olsun. Orada tuzağıma yakalanacak. Hop bam! Double combo yedi hem de. Çok zamanında bir ok attım Allah'tan. Yoksa paket olacaktık. Evet, son öldürdüğümüz karakter de Poe oldu. Poe biraz zorlayacak bu haritada bizi ama en azından Poe de bu haritada iş yapar mı? Yapar abi. Özellikle aktif tutturduğunuzda rakibi uzaklaştırdığınız anda arkasından takır takır saydırırsınız valla. Şu ödülleri de toplayalım hemen. Bir tane bronz alet. Evet, buradan da 15K yakın bir para aldık. Güzel. Evet, haydi neredesin bakayım kardeşim? Bunu gerçekten en uzun zamandır oynamadığın karakter ne diye sorarsanız Poe olabilir. Gerçekten hiç ama hiç oynamıyordum bunu arkadaşlar. Şunu alalım en azından, bir işe yarasın. Bakayım başka alabileceğimiz bir şey var mı? Yok, burada mesela çoğu kişi şnorkelde takardı bunu ama ben takmayacağım. Şöyle bir oynayalım. Poe'de zaten hiçbir şekilde feromondur, caster vesairedir yok yeni karakter olduğu için. Haydi bakalım, rakiplerimiz de bir yandan bekleme moduna geçtik. Maçımız başladı. Karakterimiz gerçekten çok yavaş bir karakter. Hop, o benim birader. Bunun bile peşine düşemeyeceğiz. Şu ısırığı bir dojlarsak bizim için kafi. Çok güzel. Çok güzel abi. Onu başta öldürmek var ya, o kadar sağlam oldu ki. Sıradaki eleman da gelsin. Hop. İn bakayım sen o çubuktan. Çok güzel. Ya böyle karakterleri var ya, başta öldüreceksin. Yoksa oyun sonunda bunlar sana nefes aldırmaz. Öl artık. Nice. Tamam. Onu da aldık. Şurada bir sağlığımı yeniledim. Hemen şurada sağlıkları alalım. Karakter ciddi anlamda çok yavaş dostlar. En azından şu kahve bitene kadar baya baya bir rakip eksilttik. Evet. Şu an aslında biz de oyun sonu karakteriyiz. Bak burada beklesek hem aktifimizle hem de okumuzla, yağdırmalı ok yaptığımız için, yani ok yağmuru kullandığımız için karakterde çok daha kârdayız. Tamam, o da öldü. Ursula gel buraya. Seni öldürmek istiyorum abi. Seninle oyun sonuna kalmak istemiyorum. Gel buraya. Lan koruma var, hayır. Yapma onu. Onu yapma. Allah seni var ya. Adamın ismi bir de bak. Şöyle ben seni orada tutayım abi. Sen yavaş yavaş öl. Bir de şöyle hop kafana vuracağım. Gel bakayım.
Valla son karakter Ursula oldu arkadaşlar. Ursula oynamayı da ne yazık ki açıkça konuşmak gerekirse hiç sevmiyorum. Özellikle bu haritada hiç gitmiyor. Hadi böyle buzullu bir harita olsa kaya kaya giderdik. Ama burada gerçekten Ursula'yı hiç sevmiyorum. Bakayım öğeleri bu şekilde kalsın. Yapacak hiçbir şey yok abi. Evet, serisinden Ursula'yla da bir maç girelim. Konseptimiz tam hız devam ediyor. Evet, maçımız çok hızlı başlayacak. Yine iki kişiyi bekliyoruz. Zaten onlar da şimdi gelir. Suzu gelmiş. İki tane Dük var. Bir tane Zek var. Bize şu an sıkıntı yaratacak tek karakter Suzy. O da oyun sonuna kalırsa öbürkülerden çok da bir sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum. Şöyle tamam, silahlandık, güzel. Altın tüfeğimizi aldık. Hop, bunu da öldürdük. Erkenden ne kadar fazla kişiyi öldürürsek bizim açımızdan o kadar iyi. Tamam, o dondu, harika. Hadi kalk artık. Aa, bu bizim takipçi galiba. Ona bir kalp atalım. İsminden belli Türk oldu. Şöyle serisinden bir silahlarımızı da alalım. Oo birader, hayırdır? Bir tane kartopu yedi. Tamam. Ben de şöyle sağlıkları alayım yerden. Takipçi galiba onu öldüreceğimizi düşündüğü için AFK'ya saldı ama ben seni öldürmemiştim oğlum. Neyse, şimdi en azından yabancıya gitme diye öldürdüm. Hop, vallahi tutturduk. Şurayı kapatayım gelmesin. Ah be, o tutsaydı var ya çok güzel olacaktı. O zeka var ya, harbiden ayar oldum bak. Tuttu, o da tuttu. Hop. Bu da tuttu, harika. Zek şu an bak kesin şuradaki çalıda saklanıyor bak. Demedi demeyin. Bak tam şurada. Aa, ateş ölmüş lan. Nerede son adam? Nerede? Burada değil mi? Neredesin oğlum? Oha! Oğlum herkes AFK mı kaldı lan? Vallahi arkadaşlar son adam kimdi, neydi, neciydi hiç bilmiyorum ama son adamı göremediğimiz için ne yazık ki bir maç daha bu karakterle girmem gerekiyor. Yani adaletli olsun diye böyle yapmayı düşünüyorum. Evet, bir maç daha bu Ursula'yı çekmemiz gerekiyor ne yazık ki. Yine bir Zek gelmiş, Joy falan gelmiş, Lizzie falan. Bunlar zaten bizim için devede kulak yani. Çok kolay öldürebileceğimiz rakipler.
Yani her karakterin bir kolay öldürebileceği bir de zor öldürebileceği karakterler oluyor. Tabii ki de bu karaktere göre değil, karşıdaki rakibin oyunculuğuna göre değişiyor ama atıyorum siz bir Dük'le Nix'i zor öldürürsünüz. Çünkü siz ağır vasıta bir tanksınız. Nix ise vurkaç bir karakter. Abi şöyle rakibi var ya, sinir etmek çok güzel bir şey ya. Ben bile çok sinir oluyorum. Karşımda Ursa olup beni dondurunca. Çok kötü abi. Hiçbir şey yapamıyorsunuz ve sadece ateş edebiliyorsunuz. Sağlık bile basamıyorsunuz. Ya bir tane tutturaydık be. Ha oğlum tutsana, ucundan kaçıyor. Güzel. O sağlığı benim yerde bırakmamam lazım ki almasınlar. Oğlum vallahi senden nefret ettim. Gel buraya. Şu bir, şu iki. Vur oğlum buna. Harika. Şimdi gel bakayım buraya. O da bizi dondurdu. Sıkıntı yok. Vallahi tutturduk. Hoppala, kartopuyla öldürdüm. Oğlum var ya, adam şu an ne sövüyordur bana. Şöyle arkayı kapatayım. Kaçmasın. Güzel. Bak tuttu mu? Heh, şu tuttu. Tamam güzel. Tamam. Suya girmeden onu da hallettik. Gel bakalım kardeşim. Evet, bir canı kaldı. Şöyle gidiş yola doğru bırak. Oğlum kendi tuzağıma yakalanmışım. Onu bak yayla öldüreceğim. Atla ya da kar topuyla öldürebilir miyim? Zor biraz ama imkansız değil. O alan sonunu bekliyor. Tamam. Tamam, öldü bu. Tamam güzel. Son karakter Joy'du arkadaşlar. Serisinden Joy'la da oynayalım. Şunu da açma bırak. Şöyle şu sağdakini açma bırakalım. Neredesin Joy kardeş? Evet. Joy'u da seçtik. Şunları düzeltelim hemen. Bakalım ne takabiliriz ki? Vallahi takacak hiçbir şey yok. Ben size söyleyeyim.
Neyse, gözlük en azından maçın daha hızlı bitimine olanak sağlayacak. Evet, bu da son maçımız olsun o zaman dostlar. Şöyle altın tüfek varmış yanımızda. Ortaya gideriz direkt bir tane koruma öldürüp sağlığını aldıktan sonra. Oradan da altın mızrak ve altın bombayı dizdikten sonra zaten karşımıza kim gelirse acımayacağız. Haydi bakalım. Son maç. Rakiplerimiz de yavaştan zaten oyuna geliyorlar. Son bir kişi. Bakalım o son bir kişi kim olacak? Hala bekliyoruz elemanı. Bağlanamadı bir türlü ya. Gerçekten nasıl bir interneti varsa hala bağlanamadı eleman. Herkes çok sinirli vallahi. Attığı emojilere bakınca herkes birbirine öfkeyle emoji atıyor. Bakalım bu emoji atanlar ilk 3'e kalabilecek mi? En merak ettiğim konulardan birisi o. Yok ya, adam vallahi bağlanamadı. Uzaydan bağlanıyor eleman ya. Neyse, maçımız başladı. Şöyle şu korumayı öldürüp direkt ortaya gitmem lazım. Tamam, güzel, bunu öldürdük. Şöyle ortaya doğru ben gideyim. Almışlar bak şu mızrağı ya. Şurada bir tane Ursula var. Gel buraya gel. Tamam. Bunu öldürdük abi. Oyun sonuna kalmasını sevmediğim karakterlerden birisi açık konuşmak gerekirse Ursula. Nix'i de aradan çıkardık. Baba baba orada nasıl bekliyor bak. Hadi atla oğlum. Oho. Ya kanka gerçekten şu şnorkeli şuradan yok edin be. Ne kadar sinir bir öğe ya. Nereye kadar kaçabileceksin ki, ben onu anlamıyorum. Ah, bombam öldü bir de enayi. Sana sağlık bile basmadım. O derece vurmayı da ani saldırı yapmayı da beceremedin. Neyse. Şimdi şunu da açalım. Tamam. Şurada da ödüllerimiz varmış, serisinden toplayalım bunları. Bakalım bak, Savana Avı diye bir tane etkinlik getirmişler. Ödüllere baktığımızda, mücevheri buraya koymuşlar. Gerekli mi sence buraya mücevher koyman kardeşim ya? Molotov bombası. Kanka bu molotov bombası çok önemli bir şey değil ki. Bunun yerine mesela bir feromon esans koy, kas koy, gözlük koy. Ne bileyim elektrikli eldiven koy. Molotov bombasını millet zaten kutulardan da çıkartıyor. Gözünüzü seveyim beyler ya.
Efsanevi sandık falan, bak bunları çok kolay yapabilir millet ama ne yazık ki ne diyor? Dillo ile bir etkinlik karşılaşması yap diyor. Yani tamamen yeni bir karakteri alanlar için geçerli bir şey olmuş bu. Neyse, uğraşmak isteyen uğraşsın. Ben çok da uğraşacağımı zannetmiyorum. Şöyle serisinden şunları da toplayayım arkadaşlar. Yani koyulan ödüllerin cezbedilir olması lazım. Bak şimdi elmasları da kaldırdılar. Millet artık kupa bile kasmıyor o derece. Şunları da alalım. İyi, güzel. 1 milyon da paramız olmuş oldu bu video ile beraber. Evet dostlar, böyle bir konsept üretmek istedim. Nasıl buldunuz? Yorumlar kısmında bunu benimle birlikte paylaşabilirsiniz. Böyle konseptlerin devamı için de güzel bir like atıp kanala abone olun ve hangi videolara, hangi içerikleri çekmemizi istiyorsanız yorum olarak yazmayı unutmayın. Dediğim gibi pazar günü güzel bir canlı yayın yapma ihtimalimiz var. Haberiniz olsun. Evet, yeni videolarda görüşene dek şimdilik hoşça kalın. Bay bay.